Merhaba arkadaşlar. Bugün dün işlediğim dersin devamını işleyeceğim. Bundan sonra dersleri 12A, 12B ya da 12M, 12T fark etmeksizin ortak yapacağım. Orta seviyenin birazcık çok azıcık altında seviyede ders anlatıyorum. Tüm öğrenciler tek bir yerden videoyu takip edecek, ayrı ayrı olmasın diye böyle bir karar aldım. Bugün dün kaldığım yerden, yani orantılı bölmeden devam edeceğim. Bakalım neymiş bu orantılı bölme. Bir C noktamız var arkadaşlar. Bir de A ve B noktamız var. Bu C noktası A, B noktasının arasında bir nokta. Burada bize bir formül vermiş ama ben size en kolayını anlatacağım. Daha kolay yöntemleri var. Şimdi nasıl bulacağımızı göstereceğim. Geçelim bunları. Bizim kullanacağımız yöntem ya bu olacak ya da benzerlik yöntemi olacak. Şimdi sorumuza bakalım. Örnek sorumuz bu. Çözümünü zaten. Soruyu size şu şekilde verir. AC'nin uzunluğunun BC'nin uzunluğunun oranı 2 bölü 3'müş. Siz buradan AC'nin 2K, BC'nin de 3K olduğunu bulursunuz. Şurada yerine yerleştirirsiniz. Daha sonra verilen koordinatlara bakarak mesela şuradan eksi 1'den apsisi 9'a gitmiş. Kaç K gitmiş? 5K gitmiş. Ve yapacağınız işlem şu. Eksi 1'den 9'a kaç adım gidiyorsun? 10 adım ileri gidiyorsun. Kaç K gittim? 5K. O halde şunu diyeceğiz. 5K eşittir 10 ise K buradan ne geliyor? 2 geliyor. Bu yalnızca x ekseni için, yani apsisler için geçerli. Şimdi bir de ordinatına bakalım. Kaçtan kaça gitmiş? 3'ten eksi 7'ye gitmiş. Yani eksi 10 adım gitmiş. Yine 5K'da eksi 10 adım gitmiş. 5K'da eksi 10 adım gittiyse K'da eksi 2 adım gidiyor. Bunu da gördük. Bu da ordinat için geçerli. Yalnızca ordinatlarına bakıyoruz. Şimdi burada bizden B noktasının koordinatlarını istiyor. Bakın A'dan B'ye kaç K gittim? 2K gittim. Apsiste. Apsisine bakıyorum. Hemen şuraya bir şey açalım. B noktasının koordinatlarını yazıyorum. Arkadaşlar K 2 ise 2K nedir? 4'tür değil mi? Eksi 1'den 4 adım ileri gidiyorum. Eksi 1 artı 4 kaç oldum? 3 oldum. B noktasının apsisi neymiş? 3'müş. Pardon C noktası şu ortadaki nokta. Şimdi diğer tarafa bakalım. Yine 2K gideceğim. A noktası 3'ten başladım. 2K ne olur? Eksi 4 olur. 3 eksi 4'ten nereye gittim? Eksi 1'e gittim. Dolayısıyla benim C noktamın koordinatları neresi? C noktam Apsi 3, ordinatı neymiş? Eksi 1'miş. Yazamadık yine. Bu konu bu şekilde çözülecek. En kolay yöntem budur. Bir diğer yöntem de benzerlik yönteminden yapma. Onu da göstereceğim. Benzerlik sorularını bu şekilde verir. Bakın şu nokta x, y noktam, c noktam, x, y noktam. Buradan iki tane dik üçgen oluşturuyorum. Şurada gördüğümüz gibi. Şuranın dikey uzunluğu y olduğu için arkadaşlar. Bakın şuradan aşağısı y. Tamamı 13 ise buraya ne kaldı? 13 eksi y kaldı. Şuradan da çektim. Bu ikisinin paralel olduğunu biliyorum. Peki buranın yatay uzunluğu 2 ise, şurası 2 ise, şurası x ise, şu aralığın uzunluğu ne olur? X eksi 2 olur. Açılarım zaten paralellik olduğu için aynı. Şu açılarım da aynı olacak. Buralarda 90 olacak. Şimdi benzerlik kurallarını kullanacağım. Oranı ne vermiş bana? AC bölü BC, yani buranın 2K, buranın 3K olduğunu söylemiş. Öncelikle 90'ın karşısında ne var burada? 3K var. Şurada göstermiş. Burada da 2K var. 3K bölü 2K. Diğer taraftan alfanın karşısında burada ne var? Büyük üçgende 13 eksi y var. Küçük üçgende alfanın karşısında ne var? Y eksi 3 var. Aynı şekilde şu açının karşısında ne var? Şu açının karşısında ne var? Bu açının karşısında 7 eksi x var. Bu açının karşısında x eksi 2 var. Buradan gerekli işlemleri yaptıktan sonra sonucumuzu bulabiliyoruz. Yöntem olması açısından dileyen bu yöntemle çözebilir. Ama ben her zaman bir önceki yöntemi kullanıyorum. Çok daha güzel bir yöntem. Şimdi sorularımıza geçmek istiyorum. Evet, ilk örnek sorumla benzer bir soru. CA bölü CB'nin 4 bölü 3 olduğunu söylemiş. O zaman ben CA dediğim kısma kaç K diyebilirim? Şuraya 4K diyeyim. Kalemimi değiştireceğim. CB'ye de 3K dedim. Arkadaşlar bir x ekseni için yapacağım. X ekseni. Bir de y ekseni için inceleyeceğim. Toplamda A'dan B'ye kaç K gittim? X ekseninde 7K gittim. Kaça eşit oldu bu? Eksi 3'ten 11'e gittim. Yani 14 adım ileriye gittim. Dolayısıyla K buradan kaç olur? Yine 2 oldu. Geldim Y eksenini inceliyorum şimdi. 4'ten eksi 3'e gittim. Yani eksi 7 adım gittim. Yani 7 adım geri gittim. Yine 7K var ortada. 7K'da eksi 7 adım gittiysem buradan K ne olur?
Eksi 1 olur. Şimdi benden nereye istiyor? C noktasının koordinatlarını istiyor. Önce x ekseninde 4K gitmiş. Eksi 3'ten 4K gittim. K 2 ise arkadaşlar 4K kaçtır? 4K eşittir 8 olur. Eksi 3'ten 8 adım ilerlediğimi düşünelim. Eksi 3 artı 8 yaptığım zaman kaç buluyorum? 5 buluyorum burayı. Yani C noktasının apsisi neymiş? 5'miş. Şimdi C noktasının ordinatına bakıyorum y eksenine. Yine 4K gittim. Buradaki K değerim neydi? Eksi 1'di. Dolayısıyla eksi 4 adım gidiyorum. Yani 4 adım geriye gitmem lazım. Dolayısıyla 4'ten 4 adım geriye gittiğim zaman 4 eksi 4'ten C noktanın ordinatının da 0 olduğunu görüyorum. Yani benim C noktamın koordinatları neymiş arkadaşlar? 5'e 0'mış. Çok kolay bir şekilde buldum. Bir sonraki soruyla devam edelim. Analitik düzlemde <clears throat> özür dilerim. A noktası, B noktası ve C noktası verilmiş. CB'nin CA'nın 3 kat uzunluğunda olduğunu söylemiş ve C eleman AB doğru parçası demiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir AB doğru parçam var. C bu ikisinin arasında. Hemen şekli kendimiz çizelim. Soruda verilen değerleri yerine yerleştirdiğim zaman böyle bir tablo çıktı ortaya. Şimdi aradaki değerleri bulalım. CA değerime ben K dersem. Yani CA değerim burası K ise arkadaşlar. Çok çirkin yazıyorum, farkındayım. CB değerim kaç K oluyormuş arkadaşlar? 3K oluyormuş. Şimdi biraz önce öğrendiğimiz gibi aynı soruyu çözelim. Toplamda 4K gittim. Şimdi iki tane eksenim var. Bir X eksenine göre yapacağım. Diğerini de Y eksenine göre yapacağım. Yukarı. Y eksenine göre yapıyorum. Öncelikle X eksenine bakalım kaç adım gittik. X ekseninde 4K gittim. Ama kaç adım gittim orayı bulalım. Bakalım A'dan B'ye. Eksi 3'ten 1'e kadar gittim. Yani kaç adım gittim? Artı 4 adım gittim ileriye. O zaman 4K eşittir kaçmış? 4'müş.
<laughs> Evet, 4K eşittir 4 ise K buradan ne geliyormuş? 1 geliyormuş. Şimdi y eksenini inceleyelim. 0'dan geldim ben 6'ya kadar gittim. 4K'da 6 adım ilerlemişim. O halde K'da kaç adım ilerlerim? 3 bölü 2 adım ilerlerim arkadaşlar. Şöyle yazmak durumundayım. Şimdi bana C noktasının koordinatlarını soruyor. Nereden? İster A'dan alırım, ister B'den alırım. A'dan alayım. Çok kolay olsun. A noktasından C noktasına gidiyorum. Kaç adım gidiyorum? K adım gidiyorum, değil mi? Şimdi C'nin koordinatlarını yazalım. K 1'miş arkadaşlar. Eksi 3'ten bir adım ileri gideceğim. Ne olacağım? Eksi 2 olacağım. Bu dediğim nedir? A değerimdir benim. C noktasının apsisi olduğu için. Şimdi buraya gelelim. Sıfırdan nereye gidiyorum? K kaçmış? 3 bölü 2'ymiş arkadaşlar. Sıfırdan 3 bölü 2 adım ileriye gidiyorum. Dolayısıyla nereye geleceğim ben arkadaşlar? 3 bölü 2'ye geleceğim değil mi yine? Bu değer neymiş arkadaşlar benim? Hangi değerimmiş? B değeriymiş. Yani C noktasının ordinatıymış. Bana A çarpı B değerini soruyor. Bu iki değeri çarparsam cevabın eksi 3 olduğunu çok kolay bulurum. Şimdi diğer soruya geçelim. Arkadaşlar bir üçgen verilmiş bize. Bu üçgende AK'nın BK'ya eşit olduğunu söylüyor. Yani şu uzunluğum K ise bana bu uzunluğun da K olduğunu söylüyor. Biraz önce değil de dünkü işlediğimiz derste şu iki mesafe birbirine eşitse biz ne demiştik? Bu bunun orta noktası demiştik. Orta noktayı nasıl buluyorduk? Apsislerin toplamını 2'ye bölüyorduk. Yani ben K noktasının koordinatlarını yazarsam 7 eksi 1 6 bölü 2'den apsisinin 3 yazamıyorum. Çok sinirleniyorum. Apsisinin 3, ordinatının ise eksi 2 eksi 4 eksi 6 bölü 2'den eksi 3 olduğunu çok rahatlıkla görebiliyorum değil mi? Bunu zaten dün öğrenmiştik. Şimdi bakalım burada ne demiş? KL, LM, CM. KL, LM, CM. Bu üçünün birbirine eşit olduğunu söylemiş. O zaman ben bu değerlerin hepsine M diyeyim arkadaşlar. Şuraya da M dedim. Biraz önce öğrenmiştik zaten bu yöntemi. Şimdi K ile C noktası arasındaki işlemleri inceleyeceğim. KC'ye bakacağım. Çünkü bana bu aralıktaki, şu aralıktaki L noktasının koordinatlarını sormuş. Hem x eksenine bakacağım hem de y eksenine bakacağım. Şimdi x eksenine göre ben kaç m gittim K'dan L'ye, K'dan C'ye? 3m gitmişim.
3M'de kaç adım gitmişim arkadaşlar? 3'ten 1'e gitmişim. Yani x ekseni şöyle bakalım. Şu 3 noktasından 1'e gitmişim. 3'ten 1'e gitmek demek geri gitmek demek. Yani eksi 2 adım gitmişim. Buradan m değerimin kaç olduğunu söyleyebilirim. Eksi 2 bölü 3 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi y eksenini inceleyelim. Bakın y ekseninde eksi 3'ten 3'e gitmişim. Kaç adım gittim ben? 6 adım ileri gittim. Yani benim y eksenine göre m değerim kaçtır? 3m eşittir 6 ise m eşittir 2'dir diyebilirim, değil mi? Şimdi <clears throat> bana sorduğu soru şu. L noktasının koordinatları toplamı kaçtır? L noktasının koordinatlarını K'dan bulacağım. K'dan M adım ileri gittim. Yani yazalım öyleyse L noktasının koordinatları. Şimdi K'dan M adım ileri gitmişim. X eksenine göre M neydi? Eksi 2 bölü 3'tü. Yani 3 eksi 2 bölü 3. L noktasının ordinatına bakalım. Eksi 3'ten M adım ileri gitmişim. Y noktasına ordinatına göre M kaçtı burada? 2 idi. Yani eksi 3 eksi 3 artı 2 yapıyorum. Yani ben burada L noktamın koordinatlarını ne olarak bulurum? Gerekli işlemleri yaptıktan sonra 7 bölü 3'e eksi 1 bulurum. Evet. Diğer soruya geçelim. İlk öğrendiğimiz şekilde bir soru ama bu sefer farklı verilmiş. Aradaki değer verilmiş, baştaki değeri istiyor ama hiçbir fark yok soruda, çözümde. Biz yine verilen değerleri yazalım. Arkadaşlar AC'ye K diyorum. K. CB ne olur? 3K olur değil mi? Bu halde yazalım. AC uzunluğum K ise arkadaşlar, CB uzunluğum 3K ise AB uzunluğuma, yani şu tamamının uzunluğu 3K'ymış. Tamamının uzunluğu 3K'ymış. AB'ye ne kadar arkadaşlar? K burasıysa 2K da buraya kadar değil mi? İlk hedef K değerlerini bulmak. Bir x eksenine göre bulacağım. X eksenine göre. Bir de Y eksenine göre bulacağım. Öncelikle A ile B arasını inceleyeceğim çünkü başka değer yok elimde.
A'dan 2K gitmişim. Şurayı inceleyelim. Apsisten ne kadar gitmişim? Eksi 1'den 3'e gittim arkadaşlar. 4 adım ileri gittim. Peki bu 4 adım ileriye kaç K'da gittim? 2K'da 4 gittim. Dolayısıyla K'da 2 gideceğim. Şimdi Y eksenine bakalım. 1'den nereye geldim? Eksi 3'e. Kaç adım gittim? Eksi 4 adım gittim. Peki bu eksi 4 adımı kaç K'da gittim? Yine 2K'da gittim. Eksi 4 ise K değeri nedir arkadaşlar? Eksi 2'dir. Şimdi burada kafamız karışabilir. Çünkü A'dan C'ye doğru geri gideceğim. Yani burada K adım var. Bulacağım değeri negatifle çarpıp geri gitmem lazım. Yani düz gitmiyorum, ters gidiyorum. Keşke bunu K değerini B'den A'ya bulup zaten doğrusunu bulsaydım ama böyle başladık, böyle çözelim. Şimdi A'dan B'ye, A'dan C'ye kaç K? K değerim var burada. K değerim burada 2 değil mi? Ama tersten gidiyorum. Dolayısıyla eksi 2 gideceğim. Eksi 1, eksi 2 birim de geri gideceğim. Ne olacak dolayısıyla? Eksi 3 birim olacak benim C noktamın apsisi. Yani şunu şöyle düşünün. Aslında C'den K'ya 2 birim ileri gitmişim. Yani buradan 2 birim ileri gitmişim. Eksi 1'e gelmişim. O zaman burası kaçtır? Eksi 3'tür değil mi? Şimdi aynı mantıkla diğer tarafı da yapalım. Yine bir K değerim var burada. 1'den eksi 2 birim gitmişim buraya. Ama biz artı 2 yapacağız. Çünkü Y'den eksi 2 birim geri gittiğimde buraya geldiğim için bu değerim kaç benim? 1 artı 2'den 3 olur arkadaşlar. Yani eksi 3'e 3 olur. Bu şekilde çözeriz. Peki hiç terse gitmemek isteseydim ne yapardım? Onu da dileyen arkadaşlar yapabilir. Bu K değerimi ben B'den A'ya doğru bulurdum. Yani 2K'da mesela B'den A'ya kaç adım gitmişim? Eksi 4 gitmişim. 2K eksi 4 ise K'yı buradan eksi 2 bulurdum. Çok normal bir şekilde yapardım ama fark etmez. İki türlü doğru mantığı kavradıysanız çok kolay çözebilir. Diğer sorumuza geçelim. Evet, ikinci sorumuzdayız. Şimdi daha farklı bir durum var. Bir A noktası verilmiş, bir de B noktası verilmiş, bir de C noktası verilmiş ama bakın burada bize ne diyor? C noktası AB doğru parçasının arasında değil. Yani şöyle bir doğru parçam olsun.
Arkadaşlar şu üzerinde 3 tane nokta belirleyelim. Şöyle, şöyle. Yani C noktası AB'nin arasında değilse arkadaşlar A noktası şurada, B noktası burada, C noktası burada olabilir. Ya da A noktası burada, B noktası burada, C noktası şurada olabilir. Arasında olmayacak yani. Nereye koyduğumuz önemli değil. Hiçbir sonuç değişmez. Ben şuraya A noktası diyorum. Kaç? 3'e eksi 4 diyeyim. Yazım çok büyük oldu. Bunu düzeltmem lazım. Evet, B noktasını burada alalım. A noktasında sırf absisi daha küçük diye burada aldım. 3'e eksi 4 alalım. Ve C noktasında ne alalım? Şöyle C noktasında A'ya B alalım arkadaşlar. Sorumuz bu. Şimdi verilen değerlere bakalım. CA'nın 2K, CB'nin 3K olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi CA'nın 2K olduğunu ve bunun C'den B'ye uzunluğunun tamamının 3K olduğunu söylüyor bana. Tamamı 3K ise arkadaşlar AB arası kaç K olur? Evet, 2K değil K olur tabii ki. Çünkü tamamı 3K. Şimdi K değerlerini bulalım. Nasıl bulacaktık? Bir x eksenine göre yapıyorduk. Göreyi yazmayayım artık, anlayın. Bir de y eksenine göre yazıyorum. Şimdi arkadaşlar x eksenine göre B'den A'ya K adım gittim. Kaç adım gitmişim apsisinde? K eşittir. Eksi 7'den 3'e doğru gittim. 10 adım olmuş. Y eksenine göre bakalım. Yani şuraya bakacağım, göstereyim. 8'den eksi 4'e gittim arkadaşlar. Kaç adım gittim? Eksi 12 adım gittim değil mi? O zaman y eksenine göre K kaçmış? Eksi 12'ymiş. Buradan sonraki işlemim çok kolay. İster A'dan ister B'den 3K giderim yerine yazarım. İster A'dan 2K gidip yerime yazarım. B'den 3K gideyim. K değerlerimi biliyorum zaten. Arkadaşlar şurası eksi 7. 3K gittim C'ye. Eksi 7'den 3K gittim. 3K ne? K 10 ise 30'dur. Eksi 7'den 30 ileriye gidersem kaç olur? 23 olur benim apsisim. Şimdi buraya gelelim. 8'den gene 3K gittim. K eksi 12 ise 3K nedir? Eksi 36'dır. 8'den eksi 36'yı çıkarırsam, 8'den 36'yı çıkarırsam ne kalır geriye? Eksi 28 kalır değil mi?
O zaman C şıkkımız diyoruz çok kolay bir şekilde. Önemli olan burada bakın tekrar ediyorum. A, B ve C noktaları vermiş ve bakın burada bana C'nin A ile B arasında olmadığını söylemiş. Peki ben A'yı buraya, B'yi buraya alsaydım ne olurdu? O zaman bir mantık hatası olurdu. Yani şu tamamının uzunluğu K olurdu. Şu aralık 2K olurdu. Bu yüzden bunu böyle yaptım. Ya da zaten apsislerine bakın. 3 tabii ki daha sağda olacak. Eksi 7 daha küçük olduğu için. Bir sonraki soruya geçelim. Analitik düzlemde bir K ve L noktası verilmiş ve KL doğru parçasını oluşturmuş. Ve bir de M noktası verilmiş. 3KM uzunluğunun 2LM uzunluğuna eşit olduğunu söylemiş ve dıştan bölüyormuş bu M noktası. Yani M noktası KL doğru parçasının arasında değil. Bunu bir göz önünde bulunduralım. Yani hemen şeklimizi çizelim şuraya. Bir doğru parçamız olsun arkadaşlar. Şöyle şuraları işaretleyelim. 3 nokta. Şöyle yapalım. Bir KL doğru parçam var değil mi? Öncelikle şuraya ben K değeri diyeyim. Neden K değeri diyorum buraya? Çünkü bunun apsisi daha küçük olduğu için K dedim. Eksi 4'e 7 dedim. Bir de L değeri demiş arkadaşlar. Şunu da L değeri olarak yazayım buraya. 5'e eksi 3 demiş bunun içinde. Ve şuraya da bir M değerim var arkadaşlar. Şunu da buraya M A B yazacağım. Şimdi sorumuzu inceleyelim. 3KM demiş. KM'ye ben 2K dersem arkadaşlar LM'ye ne derim? 3K derim değil mi? Arkadaşlar şimdi ben KM'ye 2K demiştim. Bana LM'nin yani şuranın tamamının 3K olduğunu söylüyor. Tamamı 3K ise arkadaşlar buraya kaç K kalır? K kalır değil mi? Şimdi ben yine K değerlerimi bulacağım. Ama nereden bulacağım? K ve L arasındaki değerlerden bulacağım. Bir X eksenine göre yapıyorum. Bir de Y eksenine göre yapıyorum. Şimdi X eksenine göre arkadaşlar K'dan L'ye K birim gitmişim. K birim kaçmış? Eksi 4'ten 5'e. K kaç olur arkadaşlar o zaman? Şuraya yazalım. X eksenine göre K kaçmış? Eksi 4'ten 5'e gidiyorum. 9'muş. Y eksenine göre bakalım bir de. Y eksenine göre yine K birim gittim. 7'den eksi 3'e gittim. Buradaki K değerim kaçmış?
Eksi 10'muş. Değil mi? Şimdi M noktasının koordinatları toplamını soruyor bana. Ya bu soruyu aslında diğer türlü yapayım. Şurayı siliyorum. Şunu da sileyim. Yani L'den M'ye bakalım arkadaşlar. Terse gidiyoruz ya. İki soru önce de söylemiştim. Yani bir de bu şekilde çözelim. L'den M'ye gittim. Kaç birim gittim? Bakın 5'ten eksi 4'e gittim. K eksi 9 olsun. Buradan eksi 3'ten 7'ye gittim. Buradan K ne olsun? Artı 10 birim olsun. Bu neden tersten yaptım bu sefer? Çünkü bana terse gitmemi istiyor. Bir daha K'yı negatife çevirmekle uğraşmayayım diye. Artık hani tersten baktığım için direkt K değerini yerine koyabilirim. Şimdi M noktasının koordinatlarını istiyor benden. Eksi 4'ten şuradan nereye gitmişim? A'ya gitmişim. Kaç birim? Eksi 9 birim gitmişim. Eksi 9 birim K değerim ama benim. 2K gittiğim için eksi 18 birim gitmiş olacağım. Bu yüzden eksi 4 eksi 18 daha M'in A değeri nedir? Eksi 22'dir. Buradan 7'den de 2K gitmişim. K 10 sa 2K 20, 27 birimdir arkadaşlar. Bunların toplamı da bana 5'i verecek. Arkadaşlar bugünkü dersim bu kadardı. Şimdi sizden bununla ilgili sorular çözmenizi istiyorum. Bir dahaki dersimde şöyle biraz genişleteyim. Bu testleri çözmüş olacaksınız. Kitaplarınızdan veyahut da size attığım akıllı kütüphaneden. Dileyen çözebilir, sorusu olan bana sorabilir. Bir dahaki dersimde analitik düzlemdeki uygulamalardan bahsedeceğim. Bunları anlatacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.